Selamünaleyküm arkadaşlar. Serbest Atölyem YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, iki tane gördüğünüz gibi grup priz var elimizde. Bunlardan bir tanesi akım korumalı priz. Şu arka taraflarını görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim size. İş yerinden bir arkadaşımın. Ben dedi bunu sökemedim. Nasıl sökeceğiz? Baktım sökülebilecek bir yeri yok. Arkadaşım bunu direkt firmaya yazıyor. Mail atıyor. Gelen cevabı ben sizle paylaşacağım. Aynı şekilde. Çok enteresan. Yani sökmeyin, arızalanırsa atın der gibi bir şey olmuş. Buna bakacağız. Bu dursun kenarda. Bu da yine iş yerinden başka bir arkadaşımın arızalı olduğunu söyledi. Arkadaşlar şimdi bunu bakacağız bakalım neymiş arızası. Hemen fişimize takalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir hareket yok. Işığı yanmıyor. Bakalım ışık yanmıyor ama priz çalışıyor mu? Evet. Ölçü aletimizin pili bittiği için bu şekilde anormal davranıyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir sökelim. Anahtarda muhtemelen sorun. Bir bakalım, kontrol edelim. Fişte de olabilir. Kablo kopmuş olabilir içinden. Zorlanmış olabilir. Bunun sökümü kolay. Gördüğünüz gibi buralarda vidaları var. Buralardan başlayacağız. İçerisinde varistör var. Görüyorsunuz. Akım korumalı priz denilen hadise bu. Elektrik buradan geliyor. Şurada bir varistörümüz var. Anahtar ve kablo sağlamlık kontrollerini yapalım. Bu arada resim nasıl? Kızımın yaptığı bir resim. Görülüyor mu? Biraz silik ama. Şu şekilde. <clears throat> Evet. Kablomuzun bir tanesinde hareket yok. Bir de anahtarı kontrol edelim. Anahtarımız şu an açık. Yani devreyi tamamlıyor olması gerekiyor. Bakın. Bu tamam. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi her zaman anahtarda sorun var diyemiyoruz. Bu kablonun arızasını bulmanın farklı yöntemleri var. Fakat ben bu videoda size başka bir cihaz var elimizde. Bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar fişi taktık. Kablomuzu böyle kontrol ettiğimizde bakın. Bu gördüğünüz bir elektrik dedektörü. Bunun burada pil kısmı var da pillerimiz biraz bitik olduğu için bu şekilde bakın. Kablonun şu kısımdan tam şu kısımda kopuk olduğunu gösteriyor. İşaretleyelim. Şuraya kadar elektrik geliyor. Oradan kesiliyor. Şimdi fişi bir de ters takalım. Bakın. Geliyor. Sorun yok. Şimdi fişimizi çekip kabloyu o kısımdan bir keselim. Hatta kesmeyelim. Şöyle maket bıçağıyla açalım. Evet.
İç kısmından, bu mavi kablomuz iç kısmından kopmuş arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi. Bunu ek yapabiliriz. Kabloyu değiştirebiliriz. Tercih sizin. Sadece ben bunun nasıl söküldüğünü, arıza tespitinin nasıl yapılacağını göstermek istedim sizlere. Anahtar da arızalı olabilirdi. Eğer anahtar arızalı çıksaydı anahtarı tamir yoluna da gidebilirdik ya da değiştirebilirdik de. Burada varistör var. Varistörde de sıkıntı yok. Bir de arıza tespitleri için kullanılan şu tarz bir cihaz var. Buna da biz faz kalemi diyoruz. Şöyle göstereyim. Az önce söyledim. Bu da akım korumalı priz diye geçiyor. Prizimiz de o şekildeymiş. Sökünce gördük. Bakın bu da çalışmıyor hiçbir şekilde. Şu kısımlardan kesebiliriz. Şuradan kesebiliriz ama çok hasar vermiş oluruz. Benim aklıma gelen şöyle lehim makinesiyle şu demir perçinleri eriterek iç tarafa doğru ittirebilirsek şu şekilde, sizce olur mu?
Arkadaşlar, neon lambayı değiştirdik. Açıp kapadık test için. Baktık ki anahtar arızalı. İlk ölçtüğümüzde sağlam göstermişti, hatırlıyorsunuz. Şimdi anahtarı sökeceğiz. İçerisini temizleyeceğiz. Kontak spreyimiz var. Kontak spreyi kullanacağız. Yine içerisini bir fırça yardımıyla temizleyeceğiz. Kontakların üzerlerinde kararma varsa onları temizleyeceğiz. Ve yeniden montajını yapacağız. Anahtarımız düzelecektir inşallah. Gördüğünüz gibi anahtarımız düzeldi. Tamirin işlemini bitirmiş olduk. Şimdi yerine monte edeceğiz. Burada lehim yardımıyla anahtarın bağlantıları yapılmıştı. Biz bunu yeniden anahtar üzerine kabloları lehimleyeceğiz. Yerine montajını yapacağız arkadaşlar. Söktüğümüz vidaların yerine aynı uzunlukta, aynı sayıda yıldız başlı vida ayarladık. Bunları kullanacağız. Bu şekilde söktüğümüz gibi yeniden bu akım korumalı grup prizi toplayacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar, kanalımızı beğeniyorsanız, videolarımızı beğeniyorsanız destek olun bizlere, abone olun. Beğeni butonuna tıklayın ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.